Bilecik Arena.
Osmaneli Belediye Başkanı Münür Şahin, Bilecik Arena programında gazetecilerin sorularını cevaplayacak. Bilecik olay sahibi İbrahim Rafet Sünnetçi'nin moderatörlüğünde gerçekleşecek programda Yarın Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Cafer Elmas, Değişim Gazetesi muhabiri Hande Nur Uysal, Haber 228 editörü Uğur Baklacı ve 11 Haber sahibi Erhan Toka gündeme dair sorularını Osmaneli Belediye Başkanı Münür Şahin'e soracak. Gündemdeki konuların ele alınacağı 21 Ağustos 2020 Cuma günü saat 12'de yayınlanacak olan Bilecik Arena programını kaçırmayın.
Bilecik Arena.